Merhaba sevgili aslanlar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bakalım kartlar ne diyecek? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün aslanlar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Son bir hatırlatma. Özel açılım yapıyor muyum diye merak edenleriniz oluyor. Yapıyorum. Evet, ilgilenenler Instagram ikinci yeni adresine gelirlerse oradan benimle iletişime geçebilirler. Kartları şöyle bir düzeltelim. Görünüyor mu kontrol edeyim. Gayet iyi. Evet, şimdi aslanlar. Yakın geçmiş tılsım şövalyesi, kılıç dokuzlusu, kılıç ası. Şu anki durum değnek kralı, kılıç üçlüsü, kupa beşlisi. Kendi enerjiniz kılıç prensi, kılıç onlusu, adalet. Burası siz ya da ilgilendiğiniz kişinin, kişilerin enerjisi olabilir. Burayı o yüzden size ayırdım. Kendinize göre lütfen yorumlayınız. Ağır enerji var. Bakın yani bu desteği kullanmayacağım. Alakasız şöyle bir açayım dedim. <laughs> Bakın. Yani kılıç üçlüsü, kılıç onlusu, en başta kılıç beşlisi vardı. Kılıç onlusu burada var, kılıç üçlüsü burada var. Şimdi aynı kartların gelmesi açılım açısından iyidir. Enerjinin burada olduğunu gösterir ama şeysiniz yani bir zor bir hal sezin diyorum. Yakın geçmişiniz ağır yavaş giden bir şeylerin artık ayyuka çıkması, konuşulması, sorunların çözülmesi. Öyle bir şey ki oradaki tılsım şövalyesinin sırtını kılıç dokuzlusuna dönmüş olması, stresi yaşayan kişiye, stresi yaşatanın çok da umurunda olmadığını, çok daha maddi nimetlerle, çok daha böyle soğuk bir mahkeme duvarı derdi benim dedem. Mahkeme duvarı şeklinde bir yüzle karşı tarafın endişesini biraz böyle azımsaması söz konusu. İlgilenmemek, yani ilişki içerisinde soruna parmak basmamak gibi bir problem. Peki o öyle kaldı mı? Ne oldu? O çok önceki bir ilişkinizi mi anlatıyor? Yoksa burasıyla bağlantılı mı? Onun kararını da siz vereceksiniz. Değnek kralıyla burayı açıyoruz. Hemen yanında kılıç üçlüsü, kupa beşlisi. Kolay. Yani enerji çok güzel başlıyorum ama niye devamı gelmiyor? Niye ben üzülüyorum gibi bir soru olabilir. Kılıç asını orada atıfta bulunarak bunu söylüyorum. Burası başka bir şeye de evrilebilir. Sizin kendi enerjiniz sanki şurada çözüm bekleyen, çözüm arayan, işleri yoluna koymaya çalışan, bir şans vermeye daha çalışan, hayatınızda böyle biri yoksa hayatına adam akıllı birini almaya çalışan sizsiniz. Ama bütün uğraşlarınızın boşa gittiğini düşünerek başlamadan bitiriyorsunuz. Karmam ne zaman sonuçlanacak? Ne zaman bir şekilde adalet bana yüzünü gülecek gibi bir soru kafanızda oluşmuş olabilir. Kupa sekizlisi de size hizmet etmeyen şeyleri tamamen artık arkada bıraktığınızı söylüyor. Hadi gelin şimdi ayrıntısına bakalım. Tılsım şövalyesi. Değnek onlusu, kupa dörtlüsü, tılsım onlusu. Yavaş gitmenin can sıkıcı hali. Burada şöyle bir manzara da olabilir arkadaşlar. Birileri üzülmemek adına, birileri, hani dedim ya şuradaki stresli taraf, karşısındaki taraf onun stresi. Bu aynı kişi de olabilir. Hayatında bir yola gitmek, birini hayatına dahil etmek yolunda istekli olup da, daha doğrusu istekli olmayıp da bir taraftan buna da ihtiyaç duyduğunu sezinleyen birinin ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Kararsızlık da demeyeceğim ama kendi içerisindeki çelişkilerden yorulmuş bir maddi bakımdan ununu elemiş, eleğini asmış birinin hikayesi var burada. İster inanın, ister inanmayın, sizsiniz ya da başka biri. Gördünüz mü nasıl evrildi? Şimdi ben o en baştaki desteden önceki o yorumumu biraz artık şey yapacağım. Hasır altı edeceğim. Keşke oradan devam etsen ikinci yeni diyenler için üzgünüm. Belki tekrar değinirim bilmiyorum ama beni şimdi enerji başka bir yere götürüyor. Burada şuradaki endişeleri, şuradaki isteksizliği artık bambaşka bir şeye evrilmeye çalışan birinin hikayesine geçiyoruz. Ya öyle değilse, ya şansımı kaybediyorsam, zamana yayarak bir şeyleri görmekse eğer, bakalım zamana yayalım, görelim. Bence bu çok yeni başlayan bir şey de değil. Yani bir süredir aklınızı kurcalayan birinin enerjisi olabilir bu. Güneş, Aşıklar, Tılsım Yedilisi gelebilecek şahane 3 kart. Bunlar böyle saman alevi yanıp sönen ilişki kartları pek değildir. Aşıklar biraz öyle olabilir ama Tılsım Yedilisi'nin orada belirmesi fevkalade bir sağlamlılık katıyor. Kupa altılısı, kılıç sekizlisi, kılıç onlusu. Sevgili aslanlar, siz de şuradaki kendi enerjinize geldiği için size yoracağım. Eğer kendini geri çeken, bu endişeler yüzünden potansiyelleri değerlendirmeyen kişi sizseniz, iyi haber, içinizdeki bir ses, bir tılsım sizi bu korkularınızdan arındırmaya çalışıyor. Siz de zaten onun farkındasınızdır eğer böyle bir süreç yaşıyorsanız. Yani bu senin ruh eşin olabilir, bu şeylik var, bir masumiyet var burada. Peki o masumiyetten değnek kralına nasıl bir geçiş olacak merak ediyorum. Wow. Kılıç üçlüsü, tılsım altılısı, büyücü. Bakın böyle bir yorumu hiç daha önce yaptığımı hatırlamıyorum ama şöyle düşünebilirsiniz. Bu endişeden nasıl arınacağım? Bu yeni kişinin benim Bana acı çektirenler listesinde yeni sırayı almayacağını nasıl bileceğim? 3303. kişi <laughs> olmadığını nereden bileyim? <laughs> Mağdurum da mağdurum. Hepimiz giriyoruz. Size takılmıyordum uzun zamandır, o yüzden takılıyorum. Belki de o da sizin gibi mağdurum da mağdurum rollerindedir. İki mağdur birbirini bulursa ne olur? Çok güzel yeni bir başlangıç yapılabilir. Birbirlerinin mağduriyetini giderebilir. O işte aslında çekimi de oluşturuyor olabilir. Bunun üzerine de filmler çekilmiştir. İki loser'ın bir araya gelmesi. Hakikaten bakarsınız o yüceltilen aşklara biraz şeydir, naziredir o yeni filmler. O süper romantizm, süper işte her şeyin yolunda gittiği, uyuduğu falan bir zengin fakir edebiyatı da yapılmıştır ama şey de işlenmiştir. İki tane abuk subuk, yani abuk subuk derken şeyi kastediyorum. <clears throat> Tuhaf, normal kabul edilmeyen kişinin birbirini bulması. Belki de normal olmayan onların dışındakilerdir. Değil mi? Böyle bir soru da sorabilirsin. Neyse, tarota dönelim. Kılıç üçlüsü, denge tılsıması, değnek şövalyesi. Evet, bir union, bir birleşme ve onun da sağlam bir teklifli olması. Şimdi ama değnek şövalyesi var orada. Bu taraflardan birinin işi biraz daha böyle beklenmedik şekilde. Taraflardan biri dedim ya, hayır bunu yutuyorum. Orada bana şöyle bir şey çağrışıyor. Hiç beklenmedik şekilde bir hızlı aman takılalım modunda başlayıp çok ciddiye birden dönme ihtimali olan bir etkileşim olabilir. Ya da bu iki kişinin dedim ya iki mağdur, mağduriyetleri şu olabilir. Çok hafif tılsımlarla başlayıp da birden ilişkiyi kendileri ciddiyete döktükleri için bundan yara almış olabilirler. Ya karşı taraf açık değil ki şeye. Bu kadar benim heyecanıma, bu kadar hadi ya seni seviyorum. Ya biriyle buluşup ikinci gün işte çıkmaya başlayıp dördüncü gün el ele tutuşup beşinci gün sonra bir hafta sonra nişanlanmaya falan karar vermek çok böyle mantıklı değil. Sağlam ilişki isteniyorsa. Ya seviyorum, aşık oldum, sırılsıklam engel olamıyorum ki. Evet, bunlar da duygu. Ama bu ekstrem duygu hallerinde karar vermekten kaçınmak lazım. Sanki bu iki kişi bunu birbirine öğretecek gibi. Bilemiyorum, aşırı yorum yapıyorum. Kupa beşlisine şimdi bakıyorum. Yorum bırakın olur mu? Son hüküm, savaş arabası ve kupa dokuzlusu. Evet, tekrar dediğim gibi çıkış artık exit göründü. Tünelin ucu göründü. Bir uyanış, iki kişinin yine ben birbirini bu uyanışı yaşatacağını ya da yaşattığını bir şekilde düşünüyorum. Ucunda fevkalade bir mutluluk var ve tahminden daha hızlı şekilde geçmişten getirilen o üzüntülerin unutulma ihtimali var. Şimdi size geliyorum. Bakalım buradaki enerji oraya yansıyacak mı? Tutarlı olacak mı? Kılıç Prensi ile benim baktığım mutlu aile tablosu. Değnek altılısıyla Özümü hissetmek istiyorum. Çünkü değnek altılısı gösteri, şaşa, sahnede olma kartı. Aslan da sever göz önünde olmayı, pohpohlanmayı. Kılıç ikilisi, ya acaba bu yönde bir şeyler olacak mı? Araştırma yaparken kendinizce sorduğunuz soruları işaret ediyor olabilir. Geliyoruz şimdi kılıç onlusuna biten, kılıç yedilisi Azize, tılsım kraliçesi. Saklanan, yalan, dolan her neyse bunların hepsinin bitişi. İnsanın kendine de dürüst olmadığı zamanlarla hesaplaşması, artık bu dönemi bitirmesi. İçinde özündeki kraliçeye. Yani orada çok sağlam bir kart var. Ya benim gözümden bir şey kaçmıyor. Kaçın kurrasıyım. Bu tılsım kraliçesi bu karşınıza çıkan zatı muhteremi de anlatıyor olabilir, onu söyleyeyim. Artık eski aslan gibi davranma lüksüm yok. Çünkü bu değerli biri. Peki. Adalet, değnek üçlüsü, kılıç kraliçesi ve yıkılan kule. Terazinin dengesi. Şurada tılsım yedilisiyle açmıştık ya o süreç, bekleme süreci. O mantığıyla bu süreci yavaşlatan, bir araya gelme sürecini biri varsa göze kestirilen, ya olur mu olmaz mı soru işaretleri, yani Kılıç Kraliçesi'nin keskin kurallarıyla sümen altı edilen her neyse o artık sümen altı edilemiyor, onu söyleyeyim. Bir şeylerin pat diye pat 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 tak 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 çıkması söz konusu ama bu iyi, iyicil çünkü adalet kartı onu söylüyor. Benden bu kadar sevgili aslanlar, umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgiler.